Kondosan.
Çiftlikte yine güzel bir günmüş. Herkes neşe içinde işini yapıyor, oyun oynuyor, sohbet ediyormuş. Ama bir tek bizim Mucit atölyesinde mutsuz mutsuz dergilere bakıyormuş.
Of, canım hiçbir şey yapmak istemiyor.
Birdenbire pencereden gelen kahkaha sesleriyle irkilmiş, kulak kabartmış.
<laughs>
Birileri o gün belli ki Mucit'ten daha çok eğleniyormuş.
Kim bu kadar eğleniyor? Ne kadar neşeliler.
Mucit sonunda arkadaşını fark edip seslenmiş.
Hey, sen ne yapıyorsun orada? Sabah sabah bu neşen ne?
Oyun oynuyorum. Asıl sen bu güzel havada içeride ne yapıyorsun? Bana katılmak istemez misin?
Mucit bu teklif karşısında çok sevinmiş.
Bekle beni, geliyorum.
Teklif karşısında çok sevinen Mucit koşarak arkadaşının yanına gitmiş.
Ah, ne iyi ettin de geldin. Nedendir bilmem ama sabah sabah içim çok sıkılıyordu.
O zaman çıksana dışarı. Bulsana arkadaşlarını. Bak ne güzel oyun oynuyorum ben.
Nasıl bir oyun bu?
Bak şöyle.
Maymun daldan dala atlamaya başlamış. O ağaçtan bu ağaca zıplamış. Maymun çok eğleniyormuş. Ama Mucit...
Ben bunları yapamam ki.
Aa, bunda yapamayacak ne var? Bak böyle yapacaksın. Hoppa!
Mucit ne kadar baksa da yapamayacağını bildiğinden çok üzülmüş. Ama sonunda aklına bir fikir gelmiş.
Bekle beni maymun, hemen geleceğim.
Mucit atölyesinde planları çıkarmış, tornavida ve çekicini almış ve...
İşte geldim.
Mucit, nerede kaldın? Az daha gelmeseydin gidecektim. Bunlar da ne?
Yeni kollarım, bak.
<laughs> Biraz daha eğlenmek ister misin?
Aklından neler geçiyor?
Mucit ve maymun o gün el ele verip çiftlikteki herkese akla gelmedik şakalar yapmış. Güle oynaya eve doğru yürürken uzakta bir ağacın altında yatıp uyuyan kurdu görmüşler.
Gel, şuna da bir şaka yapalım.
Sakın ha! Ondan ne kadar uzak durursak o kadar iyidir. Tanımıyor musun sen onu? Sen ona bir yaparsın, o sana iki kat fazlasını yapar. Sıyıramayız yakayı.
Hem de soğuk ve kötü şakalar. Evet haklısın. Ona bulaşmaya gelmez.
Ama şöyle kuyruğuna bir teneke bağlasaydık.
Ya da ayaklarını birbirine bağlasak?
Bir arı kovanını üstüne boşaltsaydık.
Bir balonu kulağının dibinde patlatsaydık.
Mucit ve maymun bunları konuşarak kahkahalar atarken kahkahaları duyan kurt uyanmış ve gizlice onları izlemeye koyulmuş.
Ne yapıyor bunlar? Bak sen. Mucit'in kolları ne kadar uzamış. Uzun kollar demek ha? Ne yapıyorlar ki bu uzun kollar?
Tam o sırada koyun ve köpek yemeklerini yiyormuş ve bizim uzun kollu Mucit köpeğin önündeki mamayı almış, koyunun önüne koymuş. Koyunun önündeki otu da köpeğin önüne koymuş.
Bak sen, Mucit şakalar yapıyor ha?
Akşam olduğunda Mucit ve maymun oyunlarına son verip evlerine gitmişler. Sabah olduğundaysa
Eyvah! Yetişin komşular!
Ne oldu? Ne var?
Yumurtalarımı çalmışlar.
Yumurtalar mı? Etrafa dikkatlice baktınız mı?
Baktım ama... Aa, bunu yeni görüyorum. Yoksa yumurtalarımı sen mi aldın?
Hayır, ben almadım. Hem neden böyle bir şey yapayım ki?
Bu senin oyuncağının izi değil mi?
Mucit ize bakmış. Evet, izler oyuncağın izleriymiş ama yumurtayı kendisinin çalmadığını çok iyi biliyormuş.
Evet, izler benim oyuncağımın izleri. Ama bunu yapan ben değilim. Şimdiye kadar hiç haberiniz olmadan bir şeyinizi aldığımı gördünüz mü?
Görmedim ama bu izleri nasıl açıklayacaksın?
Mucit tavuğun ondan şüphelenmesine çok üzülmüş.
Bu sırada dünkü eğlencelerinin tadı damağında kalan maymun yine eğlenebilmek için Mucit'in yanına koşmuş. Ama onu kapı önünde neredeyse ağlayacak vaziyette görünce şaşırmış.
Ne oldu Mucit sana? Ne bu hal?
Tavuğun yumurtaları kaybolmuş.
Sen neden bu kadar üzülüyorsun? Olmazsa toplaşır yumurta alır veririz ona. Bu da sorun mu yani? Hadi bu kadar üzme kendini.
Ama o benim aldığımı düşünüyor. Duvarda oyuncağımdan kalan bir iz görmüş.
Ama senin oyuncağın atölyede değil mi?
Doğru söylüyorsun. Gidip bir atölyeye bakalım.
Koşarak atölyeye gitmişler. Oyuncak olduğu yerde duruyormuş.
Bak burada işte. Belki de birileri almıştır.
Hey, ben bu izi tanıyorum.
Kurt!
Meğer kurt kimseye görünmeden Mucit'in uzayan kollarını kullanıp yumurtalarını almış.
İşte orada. Ne yapıyor?
Eyvah, yumurtaları kıracak.
Biraz daha yağ koysam iyi olur. Tamam.
Çabuk onları kurtarmalıyız.
Ne sağlam yumurtaymış. Kırılmıyor. Biraz daha sert vurayım.
<laughs> Hain kurt seni. O olsun.
<laughs> Kırılmayan yumurta yapmışlar. Böyle haksızlık olmaz. <laughs>
Bir varmış, bir yokmuş. Süslü için o gün son derece sakin başlamış. Ama henüz olacaklardan haberdar değilmiş.
Süslü. Süslü. Süslü.
Ne oldu? Yangın mı var? Herkes iyi mi?
Yangın var. Süslü. Kalbimde bir yangın var.
Ne?
Güzeller güzeli Fırfır sonunda teklifimi kabul etti. Ve akşam yemeğe gideceğiz.
Aa, bu harika.
Harika ama benim kıyafetlere ihtiyacım var.
Bu halledilebilir.
Bir de güzel yemekleri olan bir yere.
Bu da halledilebilir.
Bir de çok güzel görünmem gerek.
Ha, o bizi biraz zorlar. Tamam, tamam. Şaka yaptım. Ama görünüşünden çok şu kokundan kurtulalım.
Kokum mu? Ben çok güzel kokmuyor muyum?
Bozuk süt gibi kokuyorsun.
Ay, haklı olabilirsin. Peki ne yapacağız?
Süslü'nün kurdun temizlenmesi için bir planı varmış.
Gir.
Aa.
Gir dedim. Biraz daha bekleyeceğiz, hepsi bu. Şimdi sıra parfümde.
Aa.
Hı hı. Şimdi arı kovanından git biraz bal al.
Aa!
Bal olmadı, o zaman biraz süt sağ getir.
Aa!
Yok, biz en iyisi çilek toplayalım. Parçala. Ez. Karıştır. Ah, harika oldu. Şimdi hazırlanabilirsin.
Nasıl oldum?
Parfümümüzü unutmayalım. Ah, mis gibi oldu. İşte şimdi harikasın.
Kurt ormanda çok güzel bir yer hazırlamış. Çiçekleriyle Fırfır'ı beklemeye başlamış. Fırfır geldiğinde ise...
Sakin ol.
Hoş geldin Fırfır.
Hoş bulduk. Sen ne kokuyorsun? Çilek mi? Nasıl bir kurt çilek kokar? Görülmüş şey değil. Sana bakmak bile istemiyorum şu an. Kurtların yüz karası.
Ama ben güzel koksun diye sürmüştüm. Çok mu sıktık acaba?
Üzgünüm kurt. Ben ne bileyim bu fırfırın bozuk süt kokusu sevdiğini. Bir dahaki sefere parfüm yok, söz veriyorum.
<coughs>